Toprak kokusu, taşın tarihi, bir gizem saklı binlerce yılın izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri.
Lymra Antik Kenti'nin yolundayız. Bakalım Sermet beni bir yollara soktu bisikletle ama şarjda bitmek üzere. Abi
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası.
buradan ha. Ulan bizi yanlış yollara soktun. İt oğlu it diyorum. <laughs>
Var bir bildikleri yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem manzara kalbime işler. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. O dehlizler, o kaya mezarları, güneşi görüyor zamana inat.
Bak şu güzelliğe bak. Dilek bak.
Böyle bir coğrafya, böyle bir diyar, anlarsın gelince neden kurulmuşlar.
Abi suyun güzelliğine bak ya. Şuna bak, cam gibi ya. Bu ne böyle arkadaş, şuna bak.
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya,
<laughs> Yoga yap.
medeniyeti kurmuşlar Likya'ya.
Çık anne, sen de çık.
Buz gibi duru suları, muhteşem doğası. Gel gör buraları, Lymra.
İyi. Ankaralılar burayı keşfetti.
Sana bir klip daha yapacağız Teoman.
Teoman.
Teoman Limra'da diye.
Ha?
Go. Su.
Kardeşim bu kadar da temiz olmaz. Bir tane canlı yaşamıyor içinde ya. Fazla temiz temizlikten.
Dayanamıyor. Fazla oksijen
Ha. <laughs>
dört beş kilometre bilmiyorum. Bu pedal çevirerek geliriz ya. Sen şarj aletini çıkar da bari pazara gitmeden bir şarja takalım. Tamam biz buralarda takılırız. Nereye ev alıyorsun abi? Efes Antik şehri gibi bir yer olacak bura.
Bilinmiyor aynen.
Bir de Efes'te su mu yoktu? Burada su da var. Ama suyu mis gibi ha. Böyle boşuna. Olmadı damacanaları getir doldururuz buradan pazara gideriz böyle.
<laughs> Aynen.
Su taşırız buradan.
Keşke damacana getirseydik diyormuşum.
Ee, içeriz orada. Geliyorum ben.
Ha.
Abi bunun fotoğrafları yok mu senin pazarında?
Toprak kokusu, taşın tarihi, bir gizem saklı, binlerce yılın izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası.
Ya serinliği zaten aşağıda da vardı o oturduğumuz parkta. Nasıl serindi?
Var bir bildikleri yapmışlar buraya.
Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya,
Evet, iki rekat tapınırsın artık burada. <laughs>
Likya'ya.
Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem manzara kalbime işler.
Aynen.
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası.
Ya da
Var bir bildikleri, yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar
ha bak evet.
Likya'ya.
O dehlizler, o kaya mezarları,
O altından su her yer şuna bak ya. Güzel değil mi?
Güneşi görüyor, zamana inat.
böyle bir coğrafya, böyle bir diyar.
Anlarsın gelince neden kurulmuşlar. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri, yapmışlar buraya, medeniyeti kurmuşlar Likya'ya, Likya'ya.
Buz gibi durursun,
Muhteşem doğası
gel gör buraları.
Limra.
Oğlum çok zor. Bir şekil ben de deneyeyim. Çok iyi kayıyorum. Başaracağım ama. Üç kişilik benim. Çıktım. Oh yeah. Annem. Babacığım. Ben neredeyim?
Oğlum. Neredesin? Ağacın tepesindesin.
Evet. Ağacın üstünde ilerliyorum babacığım. Çok iyi.
İlerle oğlum.
E gidiyorum.
Kerem. Bu anıtmış. Yiğit, hayır Yiğit in kuzum. Düşersen ne yapacağım? Hiçbir koruman yok.
Düşmem.
Olmaz, izin veremem ama çok dik orası.
Gitmek kolay. İnmek daha kolay.
Gel oğlum.
Annem hiç kertenkele görmemiş. Annemin kertenkele gör.
Bak şu kayaların üstünde de hep bir şekiller, kare, yuvarlak, delik. Bir birçok bir şekiller var.
Hmm.
Bak Yiğit gel şuradaki suya bak.
Ne işte?
İnek yiyor etrafı. Oha.
Üstüne çıkacakmış Yiğit.
Abi bunun altına su fışkırıyor diye geçen. Ne oldu şimdi? Yandan mı akıyor su?
Gel, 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 gel.
Ne şirinsiniz siz ya?
Gel, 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 gel.
Ne şimdi tatlışko yapacak.
Gel, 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 gel.
Yaşlı oldu abi.
Gelin siz.
Yaşlı kuş.
Bu bizim Jack gibi Sermet.
He ya.
Sadece renkli.
Hem çevik
Aynı aynı.
kısa bacaklı. Ya şuna bak.
Bak aynı aynı atlıyor Sermet Jack gibi.
Normal sana atlayacak burada.
Aha dört oldu. Gel.
Dört oldu. Burada poşet kalıntıları var.
Tipe bak ya. Bak psikopat gibi bak.
Büyük gekolar beni ısırabilir mi? Bence ısırır değil mi? Ya babacığım.
Isırabilir oğlum, bilmiyorum.
Çünkü benim kolum kadar olan gekolar da gördüm.
Toprak kokusu, taşın tarihi, bir gizem saklı binlerce yılın izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya,
Kerem bak bakalım var mı bir şey oralarda.
medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem manzara kalbime işler. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya,
Her geldiğinde bir şey keşfediyorsun ya.
medeniyeti kurmuşlar Likya'ya.
Ayrıntı.
O dehlizler, o kaya mezarları, güneşi görüyor zamana inat. Böyle bir coğrafya Böyle bir diyar, anlarsın gelince neden kurulmuşlar.
Yuvarlaklar ne ki böyle?
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri, yapmışlar buraya. Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Buz gibi duru suları, muhteşem doğası.
Parmak kullanmışlardır.
Gel gör buraları.
Yani.
Bir gladyatör dövüşünü kullanmışlardır.
Ama işte toplanma alanı ya.
Bir okul yapmışlardır.
Şenlik. Belki yargılama da yaptılar. Bilmiyoruz ki burada. Merhaba. <laughs> Deli misiniz siz? Deli misiniz? <laughs> Ne abi bunun mesela cinsi ne bu portakalların?
Bunun cinsi Washington.
Washington portakalı.
He, Washington portakalı.
Bize mesela biz Anadolu'dayız, İç Anadolu'dayız. Biz böyle satıyorlar diyorlar işte Washington portakalı bilmem.
Şimdi onlar kiloyla pazarcıdır.
Evet.
E biz e, mesela şey satarız, komple satarız. Adam adama
Komple tabii canım, siz büyük.
Onun sarı da var.
tüccar ende yenmez abi. Atendekini.
Yenmez mi bu?
Ende yedi veren.
Ne bu? Çiğ mi?
Ende yedi veren.
E yedi veren o şeyi diyor yani.
O onun içi yoktur zaten.
İçi yok diyor.
Oldu, gezebilirsiniz.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
Evet, kolay gelsin.
Baksana oğlum ne güzel.
Soran olursa geziyoruz dersin yani.
Tamam abi.
Bak hep dökülmüş üsttekiler. Onlar yenmiyormuş demek ha.
Gelen tane şöyle fekse at bakayım bir. Şöyle fekse at diye fekse.
Pekse, peyse.
He, atacağız atacağız.
<laughs> Tamam.
Ha, görsünler.
Tamam abi. Abi bizde amaç o zaten. Millet mal gibi yaşıyor oğlum. Gel portakal ye burada.
Toprak kokusu, taşın
Portakallı.
yirmi beş derim abi, tamam.
tarihi, bir gizem saklı binlerce yılın
Kilosu yirmi beş. Finike'de gel abi gel.
Bunlar on lira portakal
izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri.
Bunların parasını şey işte pavyonan
Şunu çekmek istiyorum. Şu yeşilliği çekmek istedim.
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası.
Oğlum bunun trilyon dediği ne lan? Milyon mu?
Var bir bildikleri, yapmışlar buraya.
Milyon mu diyor? Trilyon diyor oğlum. Dönümü bir milyar mı buranın mesela şimdi?
Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya.
Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem manzara kalbime işler.
Evet.
Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya. Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. O dehlizler, o kaya mezarları, güneşi görüyor zamana inat. Böyle bir coğrafya, böyle bir diyar, anlarsın gelince neden kurulmuşlar. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası.
Eren sen bu tarafa gel. Ben böyle çekeyim seni.
Var bir bildikleri yapmışlar buraya. Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya. Buz gibi duru suları,
Ya ben şimdi bizimkilere söylesem çevreye. Desem ki böyle abi işte on dönüm portakal tarlası var. Dönümü bir milyon falan.
muhteşem doğası. Gel gör buraları, Lymra.
Desem böyle. Ya ne yapacağım portakal tarlasını falan der, tamam mı?
Toprak kokusu, taşın tarihi, bir gizem saklı, binlerce yılın izi. Etrafı sarmış portakal bahçeleri, yeşil ve turuncu bir cennet eseri. Gel gör buraları, muhteşem doğası, buz gibi duru suları, ruhumun aynası. Var bir bildikleri yapmışlar buraya. Medeniyeti kurmuşlar Likya'ya.
Likya'ya.
Nehir akıyor, buz gibi akıyor, sular fısıldıyor, taşlar dinliyor. Rüzgar eser, yapraklar titrer. Bu muhteşem.